Merhaba arkadaşlar, biz Ege ile şimdi bir deney yapacağız. Yemek mi istiyorsun? Ama deney yapacağız onunla.
Ben bunu yemek.
Tabağın içine bonibonları koyacağız.
Bunu bu.
Sonra üzerine su sıkıp bonibonların suya nasıl renk verdiğini göreceğiz. Bunun adı bonibon deneyi. Hadi bakalım Ege, bonibonu kutusunu açıp tabağa dökebilirsin.
Ama açamıyorum.
Diğer taraftan açacaksın zaten.
Açamıyorum.
Evet, aynen öyle. Tamam, önemli değil. Dökülenler önemli değil. Tabağa koysan onların hepsini.
Sadece özür dilerim anneciğim.
Önemli değil bir tanem. Neden özür diliyorsun? Dök onları tabağa. Evet. Tamam. Şimdi güzelce onları bir yerleştirelim tabağa. Evet. Aferin. Şimdi Ege yiyebilirsin.
Bunlardan bir tanesini yiyebilir miyim?
Bir tanesini al bakalım. Afiyet olsun tatlım. Bir tanesini Ege yedi bile. Değil mi Ege? Afiyet olsun tatlım. Şimdi bunların üzerine birazcık su fışkırtacaksın. Al bakalım.
Fışkırtamıyorum.
Yardım etmemi ister misin? Ver bakalım bana.
Çok fazla olmuş. Bonibon.
Bakın bonibonlar nasıl renklerini bırakıyor. Değil mi Ege? Sen de görüyor musun? Ne kadar değişik. Bak, turuncu renkte olanlar turuncu boya bırakıyorlar. Pembe olanlar pembe boya bırakıyorlar. Ay, çok değişik.
Yeşil olanlar yeşil bırakıyorlar.
Evet.
Ve pembe olanlar da pembe bırakıyorlar.
Evet, kahverengi olan da kahverengi bıraktı, gördün mü?
Siyah olan.
Ege.
Kırmızılar da kırmızı bırakıyor.
Evet.
Ne kadar değişik.
Evet, çok değişik. Ne kadar güzel bir deney oldu değil mi bu?
Evet.
Bekledikçe ne kadar çok renk bıraktılar değil mi?
Anneciğim, bana onların gerisini verebilir misin yemem için?
Hadi Ege, arkadaşlarına hoşça kal de. Biz tekrar seninle devam ederiz deneye.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.